Burası da ah, küçük sahil dedikleri yer şurası. Ama balıkçılar da şu karşıda. Şuralarda kayalar var. Şurada bir tane balık da var. Şimdi buraya geldiğim yoldan geri dönüyorum. Yolunu da görelim. Evet, buradan giriyorum şimdi yukarı. Meşedibi burası. Tahmin ediyorum. O Ölüce tarafına, yani kemerden girdikten sonra aşağı doğru döndüm. O döndükten sonra sola doğru dönersem Çiğlik plajının o gösterdiğim balıkçıların olduğu yer. Sağa doğru dönersem buraya geliyor. Hatta birazdan göstereceğim. Gördüğünüz gibi burası, o bahsettikleri yer burası. Orada su var, derin olmayan su da var. Devam ediyorum. Ama palamut tutan falan yok. Hani oltası olan var orada ama sormak lazım. Şu adam orada, bilmiyorum tutmuş mu? Nerede o? Evet. Devam ediyoruz geldiğimiz yoldan. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Korku trenine biniyoruz şimdi. Oo, karanlık. Taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor. Evet, geliş kolay da çıkış zor. Oh. Bu arada yirmi tur koştuktan sonra geldim buraya. Bakın bu da daha ileriye giden bir yol. Muhtemelen yine orada görmediğimiz arka tarafa kayalıklara çıkacak. Buralar her yer kayalık.
Orası da neresidir muhtemelen? Geçen gittiğim Fener'in alt tarafıdır. Fener'in altına gitmiştim. Muhtemelen orasıdır. Düz yola çıktık. Gidiyoruz. Yol devam ediyor. Evet, insanoğlunun varlığını buradan hissediyoruz yine. Ağaçta bira bitmediyse. Evet. Gora filminde sucuk yetişiyordu ama burada herhalde pet şişe falan yetişmiyor. Hayvanız belli yani. Pardon, hayvan dedim ama hayvan sadece sıçıyor, işiyor. Evet, yolu böyle. Gayet güzel yürüyüş yolu. Sevgilini koluna takıp geleceksin buraya. Turizme kazandırmak lazım burayı. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Karanlık bir tünele girdim. Işık lazım buraya. Evet, romantizm mum ışığında. Korktuğumdan konuşmuyorum ha. Korksaydım zaten gelmezdim. Yani öyle yorumlar yapmayın. Devam. Evet, yol ayrımına geldik. İşte buradan aşağı gidersen daha önce o dediğim, keşfettiğim, az önce balıkçıları çektiğim yol burası. Şurası. Tamam. İşte buradan tekrar dönüş yoluna giriyorum. Nereye giriyorum? Ölüce Feneri'ne giden yolu doğru çıkacağım şimdi. Motoru bıraktığım yere doğru. Gidiyorum. Gidiyorum. Bayağı terledim yalnız. Hasta olmasam bari.
Evet. Gördüğünüz gibi buraya kadar motorla gelen olmuş. Ben yukarıda bıraktım gelemem diye. Burayı ya dediğine göre bir Hasçelik soyadlı bir büyüğümüz var. O dozerle açtırmış bu yolu. Buraların sahibi onlarmış. Yani bu toprakları sahibiymiş. Tabii konuşurken diyor ki buraları hep çit yapacağım, kapatacağım, buraya kimseyi sokmayacağım. Yorum sizin. Yani sokulsa kötü mü olur, sokmasa mı? Orman arazisi nasıl sahip olunmuş buralara? Evet. Yalnız bir dozer vurulmuş buraya belli. Geçen e, okulun üst tarafındaki bir vatandaşa sormuştum. O da daha yeni oraya dozer vurmuşlar demişti. Daha o yani şeyi sorduğumda meşe altı, meşe dibini. Yani burası olduğundan eminiz artık. Keşfimiz son buldu. Ama palamut göremedim.
WhatsApp.
Orada WhatsApp'lar geliyor. Devam ediyorum. Yol bayağı uzun. Özellikle balık varken akşama doğru karanlık karar, hava karardığında hani işte bir fener mener bir şey lazım. Buradan da yukarı bir yol bulmuşlar artık. Oradan nereye gidiliyorsa. Yani yol vurmalar güzel. Herhangi bir yangın mangın olayı olsa. Evet, böyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Yani o sahilden şu ana kadar dokuz dakika oldu. Aslında dakika olarak çok uzun değil. Yaklaşık on iki on üç dakika sürecek yukarısı. Oradan Kemer Mahallesi'ne inmek de bir beş dakika sürse aşağı yukarı yirmi dakikalık bir yol burası.
Sırılsıklam oldum bu arada. Evet, motorun olduğu yere geliyorum sanırım. Evet, eskiden bu yol yokmuş. Patikaymış yani burası da. Buraya işte o Hasçelik dediğimiz soyadı Hasçelik olan Ereğli'nin eski ailelerinden herhalde. Onlar kepçeyle burada yol açtırmışlar. Evet. Son bir gayret takviye. Yoruldum. Hadi gayret. Tığ gibi oldum herhalde. Evet, motor burada. Şurası çıkış yolumuz. Soldan kemere, sağ tarafa devam ederseniz Ölüce Feneri'ne.